Merhaba, ben Destek Radyoloji ekibinden Doktor Adem Kırış. Bugün sizi multiparametrik prostat M R konusunda bilgilendirmeye çalışacağım. Multiparametrik prostat M R son yıllarda oldukça popüler olan prostat görüntüleme yöntemidir. Normalde daha önce de prostat görüntüleme yöntemi olarak M R kullanılmaktaydı. Fakat son yıllarda gelişen teknolojiler sayesinde M R'da çok farklı ölçüm teknikleri kullanılarak prostat görüntüleri olağanüstü bir şekilde daha kaliteli ve daha sonuç verici hale getirildi. Normalde rektuma yerleştirilen koiller vasıtasıyla prostat M R'ı daha önce çekilmekteydi. Artık rektuma herhangi bir coil, herhangi bir cisim yerleştirilmesine gerek yok. Normal batın M R'ı gibi rahatlıkla prostat M R çekilebilmektedir. Çekim esnasında teknik olarak işte T iki görüntüleme yöntemi, difüzyon görüntüleme yöntemi, dinamik görüntüleme yöntemi gibi yöntemlerle prostat görüntülenmekte. Daha ayrıntılı bilgi almak için destek radyoloji nokta com adresimizi ziyaret edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.